Salam uşaqlar. Bu videoda yanımızda Leyla ve İlham var. Salam. Salam arkadaşlar. Bugün ülgünü tur edəcəyiz. Leyla'ya baxaq. O Leyla bana bak. Niye adını damla yazmışsan? Leyla güzellik Uşaqlar bu videoda bir-birimizi öldürəcək, Sıra, amma əl ilə, qılınc ilə öldürmək olmaz. Dostlar, Leyla oyundan çıxdı. Leyla oyundan uzaqlaşdı. Video. Çünki o adını düymdür, Leyla yazmalıdır. Çünki siz çəşə bilərsiniz ki, bu adı belə də bəl. verilə. Yalan sənin içivə keçmək istəyirəm. Əncə uşaqlar biz bir-birimizin içindən birisiz nə təkcə keçə bilər? Qumara ilə, çiyəncilərlə. Bir həm bu çiyənciləri bütün canlıya qərar. Hayır. Dostlar birbirimizi vurarak öldürsemeyiz oyunu. Ben geldim. Mıdır? Leyla oyuna geldi. Leyla, Dost... Necesi? Leyla uşaqların ne ki videonu ve kanala abone olmayı unutmayın. Uşaqlar kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Çünkü her zaman onlar video çekende size de bildiriş gelsin. Siz de bilin. Yani i̇nşallah tam da gördüğünüz gibi değil. Ya ben ben 61 kanalına da abone olun. Ülvi da bu kanalına da abone olun. Gördüğünüz gibi Leyla öldü. <laughs> Leyla gördüğünüz gibi tekrardan oynaya kayıttı. Leyla sen ölmüyorsan o gün oyundan uzaklaştırıldın. Hele böyle oyunda gezebilirsin. İlhamla indi ben kalmışım. Eğer birinci kim değil beni. Yo yo TNT. Leyla'da da TNT var. Bende 62'de 64'lük var bende. Yo yo. Dostlar 6, övmeyi 6, başlıyoruz 2. kaçın. İlhan da uşaqlar. Oy, oy, İlhan məni yenə dün. Onda aydu. Öldü. Dostlar öldü, öldü. Damla da öldü. Leyla öldü. Dostlar başlayın, səf sadim ikisinin də adları. Bunların 5 ədəd çəkisi var. Çəkəcəm də də. Çəkəcəm də də. Çapqı verin mənə. Məndə çap yoxdur, maq var. Oy, İlhandan gözəl sözlər canım. <laughs> peki, peki. Dostlar mandalı su çıkardım. İlhan mandalı su bulacaklar. İnşallah şimdi ben gidip bunları içinden kesmeye çalışacağım. At var burada oyununuzu oynayın. Çocuklar. Boş boş dağılsın. Gel görün burada damla. Sen içine keçin. Dost... Neyse damla içine keçin. Şu an bana bir bir çakmak verin de. Çakmak yoktu? Dostlar bende çak yoktu. Mak var ancak. İlham yine deliliği tutuyor. Dosta ama bu kumların içine girebilirsin. Hayır şey. Ben çakmak geberteceksin. Yok o gebertmeyeceğim. Sadece işimiz var senin. De, Leyla. De, da, da, Leyla. Leyla çakşıdın. Bu damla adını niye koydun Leylacığım? Gel buraya hmm. sen Le, Leyla <laughs> al içine girme. Bom bilir. Abi bu dünyaya geçecek. Ben çakmak verin de bilir. Çak. Leyla çakmak İlhan Hanım'ın diye şey liyiz, liyiz çakmalar. Ben de çakmak. Ben tamam, patiye Ə. Oh. İnam sən üzvət filəm. Çaqmaq nədir? O çaqmaqdır əslində. O çaqmaq olsun, çaqmaq, çaqmaq. İlhanə baba çox həciz sözlə. Həciz sözlə bu pomblı bödür. Baba. İlhan sən aradasan, Leyla sən aradasan. Dostlar mə başqa yerə getdi. Əşyalarım yoxdur. Əmzədəm yanə gedəm dostlar. Sağ ol. Əmzədəm. Bu adı Əmzədədir. Köylücüm. Pırt pırt dili. Uşaqlar Yine de diyelim. Siz de kanalın Bir de ilham 65 Beş kanalına. Gördüğünüz gibi Damla değil ki ev kanalımıza Leyla değil ki kanalımıza abone. Leyla'nı kırmıyor. Ona gelen videoları beğenip kanalımıza. Dostlar bu, bu Damla adında kellesini Allah canlısı verir. Bu adı. İnşallah da. ben bu arada kanalım yoktu. İnşallah indi biz videoları. İndi biz sizinlə videyi qaytaracağıq və hələimizdə bir də çaqma, bir də qumbara olacaq təzdən. İndi Yələ. videoları bit saxlat. Mən saxlatacağam, ya da yox zərafət elədim çünki mən Dostlar, hələ yox. Dostlar, qol. Şəhər 30 videqamı ən uğurlu yerə gəldi. <laughs> Bunu çıxaran İlham babadır. İlham baba necə sənətçisən? Da... <laughs> Sağ ol atam, sən necəsən? Hələ gördüsən, səni görmürəm baba. Mən başqa köydəyəm. Əncədən yeməyə gəlmişəm başqa köydə. Əncədə... Əzizdəm. <laughs> Gəliyorum, dert kazımı eləyib, gəliyorum. Biraz temiz versen. Damla acılı pomidor öldü. Damla Bu neydi, şeyin... Leyla idi. Hamza da bir de buradadır dostlar. Hamza da ölümünün Leyla öldü. Neden kapım batırdı? Ölmemişim, kalmışım. İnşallah gördünüz gibi hamımız öldük ve bu videoda kazanan biri olmadı. Gördüğünüz gibi Damla yeni, Dostlar, yeniden öldü. Mün ona, da, göre, bu, ona göre, bu, bu videonu bitireyim. Kanalımıza abone olup bildirimleri, bildirimleri açın. Ve kanalı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dostlar, Dostlar çakmak diye hazırlıyorum. Sen olan uşaklar görüşürüz. Menderes bunu okşamayın.